Osmanlı'yı şaşırtan teklif Vinci'nin yapmayı tasarladığı köprü, tek gözlü ve çok yüksek olacaktı. Köprü yüksek olduğu için de altından geçecek gemiler, yelkenleri problem olmadan Haliç'e girebilecekti. Leonardo da Vinci'den 1502 yılında Padişah II. Bayezid'e bir mektup gönderdi. Bu mektupta Haliç üzerine o zamana kadar görülmemiş büyüklükte ve teknik özellikte bir köprü yapabileceğini belirtti. Mektubun yanında detaylı bir köprü çizimi de bulunuyordu. Bu köprü yaklaşık 240 metre uzunluğunda ve 24 metre genişliğinde olacaktı. Hiçbir destek ayağı olmadan sadece kemer prensibiyle Haliç'i bir uçtan bir uca geçebilecekti. Tek parça kemer yapısıyla tasarlanmıştı, geleneksel çok ayaklı Osmanlı köprülerinden çok farklıydı. Köprü hem yay şeklinde olacak hem de yüksek gemilerin altından geçebileceği kadar yukarıda bulunacaktı. Modern mühendislik açısından bile ilerici ve cesur bir fikirdi. Ama proje gerçekleşmedi. Bazı kaynaklara göre Osmanlı mühendisleri bu kadar büyük ve ayaksız bir köprünün çökeceğini düşündü. Dolayısıyla proje reddedildi veya ilgi görmedi. Haliç için öngördüğü köprü bugün bile mühendislik öğrencilerine ilham kaynağıdır.